Böyle edeceğim.
Tamam hadi yap bakalım.
Sen de yap.
Ama sen yapacaksın ki onu bileceksin.
Anne ama her gündür ediyorum. Hepsini kutudan döktüm. O zaman böyle bir kule yapalım. Havalarına koyalım.
O yıkılır ama öyle yaparsan.
Yıkılmaz anne. Yıkılmaz. Merak etme, ben tutarım elimi. Değil mi? Yıkılmaz. Azıcık koyacağım anne. Oy.
Ya demiştim sana.
Ya.
Ya.
<laughs> Anne bir bak oraya ettim ipi. Akşam kaybolmaz.
Hadi Zeynep sıra sende, sen yap bakalım.
Anne şunlardan yapalım. Dökülmeyenler olsun.
Hadi sen yap bakalım.
Ne açsana. Ver. Bunları sonra yaparız. Bunlar. Ben şu büyük kırmızılardan alacağım.
Aa.
Şunlardan alacağım.
Ne yapacaksın onlarla?
Bunlardan yani böyle böyle şöyle şöyle kule edeceğiz. Bilmem. Nasıl edelim?
Hadi yap bakalım.
Ama ben bunların renklerini gerçekleştireceğim.
Hadi Zeynep sen de yap.
Yani hepsi kendi renginde kalacak. Kendi renginde.
Zeynep sen de yap hadi.
Kendi renginde kalıyor anne. Kırmızı da şöyle alalım. Bir çocuk edeyim. Şöyle bir çocuk edelim. Burada bir kuleliler olacağına eminim. Var. Var. Çocuk edeyim mi?
Hadi yap bakalım.
Böyle dikiyorsunuz. Böyle. Burası kafa yeri.
Hmm.
Kafa yer bu yani burası. Kafa yerini böyle koyuyoruz. Bu da bacak yeri. Tek bacaklar olsun da aman olsun. Babam da bunu ellerini böyle böyle etmişti.
Hmm.
Yani öyle etti babam da. Bak bir tane daha çocuk kafası ettim. Çocuk kafası yok. Burada bir tane var. Şimdi oldu. İki tane çocuk ettim.
Zeynep sen ne yapıyorsun?
Birisi nerede?
Sen ne yapıyorsun anneciğim?
Anne birisi nerede?
Oralara bak. Oradadır.
Ama daha demin şuraya koydum. Kim aldı?
Önünde sarı.
Ne? Ha? Bunlar değil. Başka daha vardı. Daha demin çocuk ettim ya, öğreteceğim. Öğrettim ya. Öğretme. <laughs> Buradaymış. Ben de bak bu babası, bu da çocuk. Anneyi de edeyim. Anneyi şunlardan edelim.
Başka da var. Başka bu üçlü yeter bize. Bir tane daha bir anne çocuk edelim. Büyük edeceğiz ama bu kez. Bunun aynısı gibi edeceğiz. Yani bir çocuk annesi edeceğiz. Bu çocuk değil ki anne. Sıkılaştırmadı bu. Bu da çok sıkıymış etmek. Of neyse sonra yaparız. Sanırım doydum. Bakın anne çocuk ettim ama ortasına çocuğu koyacağız şimdi. Güzel oldu mu arkadaşlar? Bak bu anne, bu da baba, bu çocuk. Yanına da Zeynep edeceğim. Bu Derya. Annem, babam. Şuraya da Zeynep edelim. Yani sizin soyadınızı ettim. Ah burada var bir tane. Sanırım gidiyorlar gezmeye. Neyse. Ama bir tane daha var mı? Anne Zeynep'ten o alt yerini alsana. Alt.
Zeynep hadi ablana ver onları.
Azıcık ver Zeynep bir tane.
Hadi ver. Hadi abaya ver, hadi abaya.
Anne elinden al. Ama Zeynep.